Al gel gel gel.
Ya hadi sen de Erman'a doğru git. Erman teyzene doğru git, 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 git. Git. Git.
Valla bilmiyorum bize gel. Ataşehir'deydi.
Tamam sen
Boş ver abi.
Rica ederim. Ha.
Heh.
Olmadı, oldu mu?
Tamam ver abi şimdi.
Birkaç tane fotoğraf alabilir miyiz?
Televizyonlarda sürekli deprem haberlerini izliyorduk. Bir babanın çocuğu için çok ağladığını görmüştüm. Çok üzülmüştüm. Bu hediyemi de Babalar Günü'nde onlara sanki kendi çocuklarından gelmiş gibi kabul etsinler.
Maraş merkezli on bir ili kapsayan deprem felaketi, asrın felaketinden sonra belediye olarak hem bölgeye iş makinesi gönderme hem gıda ilk günden itibaren bütün belediyenin imkanlarını seferber ettik. Bununla birlikte en son belediyemiz olarak Babalar Günü'nde depremde yaşayan babalarımıza belediyemizin imkanlarıyla destek sağlamak için bu projeyi geliştirdik. Bu projede de arkadaşlarımız deprem bölgesini ziyaret ederek oradaki babalara gerekli hediyelerini vererek Babalar Günü'nü kutladık. İnşallah belediye olarak asrın felaketinde oradaki depremzedelerimizi her şartta, her mekanda desteklemeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.